Günaydın, günaydın, günaydın sevgili arkadaşlarım, sevgili takipçilerim. Yeni bir videoma hoş geldiniz arkadaşlar. Valla günaydın diyorum ama saat on buçukta, en son belki on biri de buldu. Az sonra tünaydın'a doğru gideceğiz herhalde. Ee, şimdi arkadaşlar hafta sonu bugün günlerden cumartesi, yaklaşık bir haftayı geçti herhalde değil mi? Ben video paylaşmayalı. Bazı takipçilerim geçmişteki videolara, son videolarıma e, hani Gülsüm neden video atmadın diyen takipçilerim falan olmuş. Valla böyle iki üç gün atmadığım zaman bir ara veresim geliyor arkadaşlar. E, elim ayağım hani videolardan çekmiş gibi hissediyorum kendimi. O yüzden bayağı yedi sekiz gün falan bir kendime şey verdim, izin verdim. <laughs> Öyle söyleyeyim. E, zaten Arife günü köydeydim. E, bayramın birinci ve ikinci günü de köydeydim. Üç gün köydeydim. Ondan sonra Antalya'ya gittim. Ee, okulda zaten dokuz gün tatildi arkadaşlar. Bir gün e, genel temizliğimize gittik. Mutfağımızı toparlamak için gittik işte. E, bir gün çalıştık. Diğer günlerde işte başka işlerim vardı. Onları hallettim. Ya bir gün ya da iki gün falan dinlendim. Yani dokuz gün komple dinlenmedim. E, iki gün kendime ayırdım. İki gün dinlendim vallahi öyle söyleyeyim. <laughs> E, bayağı ihtiyacım varmış. E, oh sefam olsun diyeyim, ne diyeyim. Şimdi e, arkadaşlar sizlerle beraber sabah kahvaltısı yapacağız. E, hazırlayacağım. Saat on buçuk on bire geliyor. Biz kahvaltı yapmadık. Ee, sabah kahvaltısını dün arkadaşımdan duymuştum. Dur dedim hemen hafta sonu gidince köyde yapayım. Hem sizlerle de paylaşmış olayım. Sizler biliyor musunuz arkadaşlar? Ee, alt üst böreğiymiş arkadaşlar bu. Ee, çok güzel oluyor dedi arkadaşım. Öve öve bitiremedi. Bakalım bugün ben de e, deneyeceğim. Sizlerle beraber yapacağım arkadaşlar kahvaltıyı. Ee, şöyle ben önce bir hamurumu yoğurayım. Ondan sonra sizinle beraber bahçede, annemin bahçesinden bakalım yeşillik ne varsa hepsinden şöyle türlü bir e, e, otlu börek yapalım. Birazcık da peynir atarım üzerine. Böyle bir güzel bir börek olacağını düşünüyorum. Birazcık da internetten de araştırdım. Hani nasıl oluyor diye. E, tavada yapılıyormuş arkadaşlar. Üzerine e, neyse aşamalarını yaparken beraber görürsünüz, olur mu? Şimdiden anlatmayayım. Ah, hafızamı silmeden videoyu başlamışım biliyor musunuz? <laughs> E, hafızam e, doldu. E, videom kendini kapatmış. Böyle arkadaşlar. Şimdi ben şöyle bir hamurumu yoğurayım. Ondan sonra sizlerle beraber bahçeden e, yeşillik falan toplayalım. Şimdi ben malzemelerimi buraya hazırladım. Sizlerle beraber hamurumuzu yoğurup yapım aşamasına geçelim mi? Hadi geçelim. Hı. Şöyle bir adet yaş mayamı şöyle yarısını eriteceğim arkadaşlar. Bir bardak ılık suyu koyuyorum. Çok fazla, fazla kabartmayacağım öyle. Arkadaşım çok söyledi. Gülsüm çok güzel oluyor, bir dene dedi. Dedim bu hafta hem e, pratik görünüyor hem sizlerle beraber paylaşayım istedim arkadaşlar. Şöyle yarım mayamı eriteyim ben bir.
Yarım değil yani. Yani şu üçte birini, dörtte birini falan eriteceğim. Ee, ben normalde mayamı buzluğuna koyuyorum arkadaşlar. Hani aşağıda olduğu zaman hani annemin burada maya bulunsun diye yaş maya kullanıyorum ben çoğunlukla, çabuk gelsin. Hani böyle kuru maya kullandığım zaman birazcık daha gecikiyor kabarma süresi ya. O yüzden genellikle yaş maya kullanıyorum ben. Kabarması hızlansın diye. Evet, bu kadar yeter. Yani dörtte birini falan kullandım yaş mayamın. Şöyle bir tatlı kaşığı tuzumu ilave ettim. Şöyle aldığı kadar da un ilave edeceğim. Böyle sabah kahvaltısını hemen olsun diye çok fazla yapmıyorum. Sadece sabah kahvaltısı için. Tavada yapacağız. Bunun yapılış şekli farklıymış. Ama şöyle internette de baktım. Çok güzel görünüyor. İnternette de hem pratik olduğu söyleniyor. Şöyle dört beş bezelik. Şöyle küçücük bir bezem, bu dört beş tane falan beze olur. Tavada yapacağız arkadaşlar. Şimdi şöyle hemen üzerini örteyim. Ee, ondan sonra sizinle beraber bahçeden yeşillik toplayalım birazcık. Şimdi şöyle annemin hobi bahçesinden şöyle birazcık yeşillik alalım. Şu aşotlarından alalım mı? Yani bunun kalınlarını ilebada deriz ama bunlar aşot. İlebadaya benziyor. Şöyle kuş yapraklarını alalım. Belki şunları sarma yaparız. Hepsinden karışık. Türlü gibi olsun böreğimiz. Şöyle bunları alalım. Şunlar da çok güzel olmuşlar. Şuradan soğan alalım. Dün arkadaşım çok güzel oluyor Gülsüm, hele bir yap da dene dedi. Alt üst böreği diye geçiyor dedi. Gerçekten çok güzel görünüyordu. İnternette de baktım, araştırdım. O yüzden bugün şöyle köye gelince kahvaltıyı yapalım diye düşündüm. Şöyle maydanoz alalım. Evet. Başka ne var? Şurada ıspanak yapraklarından alalım.
Bakalım daha neler var. Şöyle. Evet, şey de alalım. Bunun böreği de çok güzel oluyor. Ee, bakla yaprağı. Baklanın yaprağının böreği de çok güzel oluyor arkadaşlar. Geçen yıl bir defa yapmıştım. Gerçekten güzel oluyor. Baklanın yapraklarından alalım. Bakın burada yabani tere var. Çıkmışlar bunlar. Eskilerden ovalarda hep olurdu. Artık eskisi gibi çıkmıyor. Annem bunun e, tohumunu ablam getirmiş. Oraya ekti. Bu da e, meletüre deriz arkadaşlar. Diğer adıyla da Arap saçı. iki üç dal da bundan alalım. Bu biraz keskindir bunun tadı. Kokusu. Çok fazla koymayayım. Bu kadar yeter. Burada da e, pazı yapraklarımız var. Şu kırmızı pazı e, börekte e, kattığım zaman e, kırmızı kırmızı gösteriyor. O yüzden şu beyaz pancar pazıdan alacağım. Pazıydı değil mi bu ya? Ben bunun adını. Bunu üç dört senedir falan dikiyoruz arkadaşlar. Biz daha önce hani bundan dikmiyorduk. Börekleri falan annem böyle böreği falan güzel oluyor diyor. Teyzem getirmişti bunun tohumunu. üç dört senedir annem de çoğaltıyor, böyle dikiyor. Şuradan nane alalım. Bakalım başka bir şey var mı? Tamam sanırım. Biraz da peynir de falan da koyacağım. Bu yeter diye düşünüyorum. Evet. Evet, şöyle yeşilliklerimizi de koyayım. Bu kadar yeterli. Şimdi şöyle yeşilliklerimi bir güzel yıkadım. Şöyle incecik doğrayacağım.
Şöyle yeşilliklerimi doğradım. Ee, burada da kaşar peynirim var. Kaşar peynirimi karıştırsam mı karıştırmasam mı diye şöyle, neyse karıştırayım kaşar peynirimi. Kalırsa yeşillikten kalsın. Şimdi tuzunu falan koyacağım. Şöyle tuzunu ilave edeceğim biraz. Birazcık da kırmızı biber eklesem mi? Birazcık ekleyeyim. Bir kaşık alayım. Birazcık da toz kırmızı biber ekleyeyim. Şimdi alt üst böreği olacağı için ben bunu çiğden koyacağım arkadaşlar. Birazcık yağ koyacağım. Ee, birazcık hani e, kendini salsın yeşilliğim. Birazcık şöyle kendini salsın diye yanında koydum. Canlılığı gitsin. Evet, iç malzememi hazırladım. Şimdi şöyle hamurumu alayım. Çok kabarmasına gerek yok. Şöyle, şöyle bir beş altı beze yapayım. Tek tavada yapacağım arkadaşlar ben bunu. Şöyle bezeleri eşitledim.
Şimdi hiç beklemeyeceğim. Birazcık geç e, beklemesi lazım ama vallahi acıktık, beklemeyeceğim arkadaşlar. Şöyle açmaya geçeceğim. Oklavamı getireyim.
Şimdi şöyle tepsimi koydum. Ee, ben birazcık büyük açtım bezelerimi. Normalde tavanız büyükse tavada da açabilirsiniz de. Normalde tavada yapıyorlar. Hani böyle birazcık geniş olan tavalarda yapıyorlar. Ben birazcık büyük açtım. Tepside yapayım diye. Birazcık ısınsın. Bir tarafta da çayımı demledim. Şöyle böreğimi tepsime koyayım. Şimdi bir tarafını pişireceğim. Pişen tarafına iç malzememi yerleştireceğim. Malzemelerimi de alayım şöyle. Şöyle pişmiş. Ee, bu tarafıma da yağ koyayım. Ondan sonra çevireyim. Evet. Şimdi pişen tarafını çevirdim. Şu iç malzememden az az her arasına, her katın arasına az az da olsa koyacağım. Evet. Birazcık altını kısayım.
Şimdi diğer şöyle yufkamı da üzerine kapatıyorum. Düzeltelim. Şöyle pişmiş mi diye bakayım. Evet. Şimdi evet, bunun üzerine şey tekrardan yağ süreyim. Çevirdiğim zaman yağlı tarafı altta kalacak. Evet. Aynı şekilde iç malzememi koyuyorum. Diğer yufkamı da diğer yufkamı da kapattım. Şöyle çevire çevire daha güzel olacak sanki. Dediğim gibi ilk defa yapıyorum. Sizlerle paylaşmak istedim. Evet. Aynı şekilde iç harcımdan yine koyayım. Evet, şimdi son üst katında çeviriyorum. Alt katı pişti böreğimizin.
Evet. Şimdi arka tarafı da pişti sanırım. Benim böreğimi bu şekilde. Böreğim pişti, artık altını kapatıyorum. Alt kısmı bu şekilde oldu. Şimdi çayımız da demlendi. Şimdi arkadaşlar benim böreğim pişti. iki üç dakika oldu fırından, e, ocaktan alalım. Fırın nereden çıktı? Şöyle keseyim mi? Valla bence pratik oldu. Valla şu şekilde. Şöyle. Bu şekilde araları. Vallahi arkadaşlar benim böreklerim bu şekilde oldu. Gayet de güzel oldu. Bence lezzet olarak da güzeldir diye düşünüyorum. Şimdi sofrada yiyeceğim. E, tadına bakacağım. Görünüş olarak pratik, e, güzel görünüyor. Yapılış da pratik geldi bana arkadaşlar. Sizler de daha önce yaptıysanız bana e, e, yorumlarda yazabilirsiniz. Şöyle yumuşacık araları kat kat. Biraz kaşar peynirini fazla tutabilirdim belki. Tabii sizler e, kendi zevkinize göre iç malzemesini koyabilirsiniz tabii ki de. Şu şekilde. Vallahi çok güzel oldu. Şöyle. Görünüşü çok güzel oldu. Lezzeti de öyledir diye düşünüyorum. Ee, benim videom buraya kadar arkadaşlar. Dediğim gibi arkadaşımla dün e, kahvaltıda konuşmuştuk. Ee, çok güzel oluyor. Gülsüm bir yap da bir dene demişti bana. Dedim dur dedim, hafta sonu dedim annemle beraber köye geldiğimde yapayım diye düşündüm arkadaşlar. Vallahi çok güzel görünüyor kahvaltıya. Bence pratik diye düşünüyorum. El açması, küçük küçük açıyorsun. Ondan sonra hepsini üst üste koyup e, pişirmesi daha çabuk sürüyor. O yüzden kenara yapıp koyun da pişirmesi alt üst olduğu için daha çabuk pişiyor arkadaşlar. E, bence sizler de deneyebilirsiniz yapmadıysanız. Yaptıysanız da yorumlarda e, buluşabiliriz sizlerle. E, yorumlara yazabilirsiniz arkadaşlar sevdiğiniz bir börekse. Benim videom bugünlük bu kadar. Ee, bir dahaki videolarımda tekrardan görüşmek üzere inşallah. Hepiniz Allah'a emanet olun canlar. Hoşça kalın.